Sen bana Rukiye'nin üstündeki swap izini açıklayacaksın.
İkincisi o otu ekildiği yeri evin yanında. Bunu
Rukiye'nin üstündeki swap izini bana açıklayacaksın, ben onları dinleyeceğim. Rukiye'nin üzerinde swap izi nasıl var Ömer Bey ya? Elini vicdanına koy.
sıvap izi kapalı yerde.
Adam görme beni, görme, görme, görme.
Onu devlet verir kararını. Ben veremem. Hüküm devletindir.
Tamam da swap.
Tamam sıvapsa ben olay yeri.
Sıvap varsa Didem Hanım kucakladım.
Var var, swap
Olay inceleme yerinde ben bu
Olay yeri
var var.
adamı kucaklamışım.
Swap var var. Babalar gibi ne var?
o zaman dur.
Babalar gibi ne var biliyor musun kardeşim?
O zaman olay yeri incele.
Yeri inceleme ekibi yapmış ya.
Siz olay yeri inceleme ekibini oradaki inceleme.
Hayır, olay yeri inceleme ekibi
Siz her şeyi
her şeyi yapmış.
Ha.
rüşvete bağlıyorsunuz.
Geldik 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 bilgiye.
Olmaz.
Al sana belge.
Çünkü onlar rüşvetle çalışıyor.
Karışma Mercan. Al sana belge.
Kapalı yerde silah sık, içeri biri girsin ona da gelir sıvap.
Al sana belge. Al sana belge. Rukiye ile konuşacağım. Sen benim muhatabım değilsin.
Bak.
O zaman kalk gidiyoruz.
Rukiye orada.
Kalk, tamam gidiyoruz.
Rukiye benim muhatabım.
Bir de avukatımız bağlanabilir bizim
Bir daha orada. Kan
Bağlayın avukatımızı.
sıvap yerin.
3 adet kazanda 3 adet kesik neden var?
Bağlayın avukatımızı.
Rukiye'nin üzerinde ki bluzda. Sen o zaman ne giymişsin? Üzerinde ne vardı senin?
Bilmiyorum ki geçmiş zaman.
Pembe yeşil renkli çiçek desenli önden düğmeli bluzun ön sağ bölgesinde
Evet.
Aynen.
3 adet kesilerek uzaklaştırılmış alanlar tespit edildi.
Aynı konu. Niye çıkarıyorsunuz o zaman?
Artık yapışamam Didem Hanım.
Ne yalancı?
Madem bak belgesi alsın içeri devlet.
Devletin belgesi canım. Devletin belgesi.
Alsın aha.
Devletin belgesi.
Burada.
Türkiye Cumhuriyeti diyorsun ya.
Kadın burada.
Devletin belgesi.
Kadın burada. Alsın içeri ya.
Devlete inanacaksın.
Alsın içeri.
Devlete
Eğer suçu
Ya
inanacaksın.
varsa alsın.
devlete inanıyorum.
Her gün yalancı şahit.
Devletin hakimini savcısını karşısına çıktım.
Her gün yalancı şahit.
Didem Hanım ne diyordun?
Kendine güvenme yalancı şahit çıkarmaz.
Kastedirim. Bu alemi kastedirim. Etmiyorum.
Kendini
Kucakladım ben o günü o adam.
Karışma, karışma.
yalan söyleme.
Nerede?
Çıkarın gerçeğimi.
Konuş! Konuş!
Vallahi bir dakika gidebilirsiniz İdris Bey. Ya çok özür dilerim ama artık sabrım taştı yani. Sabrım taştı. Şu anda gizli tanığın yine üzerine yürüyor. Yürüme Rukiye. Yürüme.
Açsın yüzünü ya.
Ama niye açsın?
Hayır ya, niye açacak adam ya?
Olur mu öyle? Öyle.
Ya neden gizliyorsun?
Ama
Kararı getirin bana.
Astım yüzüne gizlisi varsa söyle lan!
Ömer Bey bakın takip ediyorsunuz adamı.
Bak hele.
Söyle!
Kararını getirin.
Şöyle gizli tanığın sesi kısalım. Gizli tanığın yüzünü açmamasının nedeni çünkü takip ediyorlar. Gör, gidiyorlarmış. Kaçıyorlar. Niye kaçıyorsun? Neden kaçıyorsun? Kaçıyorsun. Şu anda kaçıyorsun.
Şikayet edeceğim bu ben.
Ben yayına devam edeceğim. Yayına devam edeceğim.
Gidersen git, katili koruyorsun ya da katilin kendisisin ya, sabır ya.
Parayla alamadın, böyle kaçıyorsun işte.
Kaçıyorsun, kaçıyorsun. Rukiye Kılınç sen kaçıyorsun. Kaçıyorsun sen şu anda.
İşte dolunay dediniz.
Kaçıyorsun, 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 kaçıyorsun.
İşte bilimsel bilimsel bu. Bunun cevabını
Gel, gel.
Aa, Türkiye
Gel
veremediniz daha.
Cumhuriyeti'nin iki belgesi var burada kardeşim.
sinirin.
Swap izi senin sevgilinin üzerinde var. Kan izleri de yok. Ben ona sarıldım diyor. Sarıldıysa, ona sarıldıysa kan izi nasıl yok sevgili izleyiciler ya?
Didem Hanım,
Yeter artık, kendileri savunmak için geldiler de. Ama insanda da bir sabır var ya.
ben bir şey söyleyeyim mi? Ben onun sarıldığına inanmıyorum.
Aa yeter. Ha?
Aynen.
İnanmıyorum ben onun sarıldığına. Şu anda inanmıyorum. Neden inanmadığımı söyleyeyim mi?
Evet.
Yani sarılmış olsa üzerinde kan izi olması lazım. Kan. Ne yaparsan yap bu kıyafettekini
Kan izi yok, evet.
Ya Orhan Bey, Orhan Bey eğer o insana sarıldıysa, swap izi çıktıysa ve sarıldıysa, o kadar sarıldıysa kan izinin çıkması lazım değil mi?
atamazsın. Yok öyle bir dava. Olmaz. Kan da olması lazım.
Şu an kameraman arkadaşıma saldırıyor. Nasıl saldırıyor canım? Kim o ya? Kim o? Haddini bilecek, yerini bilecek ya.
Gerekirse polis çağırın ya. Vallahi polis çağırın.
Ben şikayetçiyim zaten. Savcılığa suç duyurusunda bulunacağım bana hakaretten.
Yeter ya.
Bu nedir ya?
Yok yok.
Alay ediyor. Hayır, şahitlere tamam anladık. Tanıklık beyanlarını anlarız da.
Kime saldırdı? Ahmet'e mi saldırdı? Yine Ahmet'e saldırıyor. Dün de geçen gün Ahmet'e saldırdı yani. Aa, yok böyle bir şey. Birine takip edin, görmek istiyorum. Takip edin. Ya yok böyle bir şey.
Ya en küçük bir zarar verirse şikayet edin ya.
Sıkıştı. Yani şunu söylüyor. Şimdi bakın.
Bak bak.
Bu
Ha, gene dubalarla.
ben şey yapmayın. Gösterin, Türkiye Cumhuriyeti görsün şu kadını. Görsün neler yaptığını ya. Bir görsün bakayım. Görsün. Takip edin abicim. Takip edin. Ya diyor ki şimdi sabırla dinledik sevgili izleyiciler. Ya bilmiyorum yani ben Murat'ın yasaklı madde ekip ekmediğini bilmiyorum ama bu iddiaları varsa bu yayınlar bir ihbar niteliğindedir.
O da cezasını çeksin efendim.
Bir dakika, tabii ki çekecek.
Hı.
Yayınlar zaten bir ihbar niteliğindedir. Herhalde Silifke Cumhuriyet Başsavcılığı da Silifke Savcılığı da izliyordur. Bu adam zamanında yasaklı madde ekti mi ekmedi mi?
Tabii ki.
Lütfen eğer yaptıysa da cezasını çeksin.
Tabii.
Ben de buradan bir kez daha ihbarda bulunuyorum. Anladım da bunun cinayetle bir ilgisi var mı diyorum.
Hiç yok.
Tamam, diyelim ki Murat yasaklı madde ekmek için geldi o eve.
Hiç yok.
Ya geldi babasından da bunu istedi. Be kadın sen bunu nasıl görmezsin? Nasıl görmezsin? Katili nasıl görmezsin? 6 metrekare 10 metrekare bir yerden bahsediyoruz. Nasıl görmezsin? Ve ben size şunu da söyleyeyim.
Efendim.
Bunu da açıklamak zorundayım. Yani benim aldığım bilgiye göre de şimdi ben ekrandan gördüm, yörük kızıydı, ona sahip çıkıyordum. Yok şöyleydi böyleydi. Geçin bu palavraları. Ömer demiş ki ben onu önceden tanıyordum. Ha, ne kadar önceden tanıyordu bilmiyorum. Ne kadar önceden beri onu tanıyordu hiçbir fikrim yok. Tamam mı? Murat'ı bir görelim. Ne kadar önceden tanıyordu bilmiyorum. Ama yani Ömer kendine dikkat etsin. Cezaevine girse bile, katil olsa bile bir kadına sahip çıkacağım. Bir şeye bu kadar zavallı olduğu için ve korumaya muhtaç olduğu için mı sahip çıkıyor sizce? Sizce ondan mı?
Çıkar olduğu
Yani.
Ya bırakın Allah'ınızı severseniz ya.
için efendim.
Bir insanın öldürdüğünü, katil olduğunuzu bile bile siz o insanı yatağınıza sokar mısınız? Nasıl bir aşk? Aşka bak ya. Aşka bak, deli aşk.
Ferhat da Şirin'in aşkından da öte bir aşk.
Bana o günü bir kere olsun sormadı Didem Hanım.
Ferhat yani
Bir kere biliyor.
ya
Bir kere sormadı bana. Kardeşine dönüp ya sen burada ne arıyorsun, bu adam anlatıp duruyor. Yani bu adam her şeyi biliyor. Ya sen nerede ne yaptın? Yani niye geldin? Nasıl böyle bir şey yaptın diye sormadı. Bana o olayla ilgili bir tane soru sormadı. Bu kız yırtındı.
delil delil diyor. Yani Murat bak bir şey söyleyeceğim. Sen kardeşim yasaklı madde ektiysen senin hakkında burada ihbarda bulunuyorum. Senin bir an önce gidip bu Türkiye Cumhuriyeti'nde bunun hesabını vermeni işte yani bu gerekeni yapılmasını rica ediyorum. Ama ben hala şu sorunun yarısını bulamıyorum kardeşim. Birincisi sen bu katili içeride nasıl, Murat'ı nasıl görmedin?
Murat seni niye öldürmedi?
Ya da Durasansa bu katili nasıl görmedi?
Evet. Tek hedefi sensin aslında.
En büyük soru o. Hadi katili gördü diyelim, o zaman katili koruyorsun sen bir şekilde. Çünkü bakın sevgili izleyiciler, şimdi ayakta vuruluyor. Şu yatak diye düşünün. Bakın şu yatak görülüyor mu bilmiyorum.
Görünmüyor Didem Hanım galiba.
Görünmüyor değil mi? Şimdi beyaz ayarını yapacaklar. Şimdi ortada yatağın ortasında kan boşalması yatağın ortasında var.
Evet.
Başı burada. Şimdi bakın baş burası.
Evet.
Ama kan burada.
Açıklayalım onu.
Ya bunu bana bir açıklar mısınız? Bunu sor.
Ben bunu açıklamasını çok istedim işte.
Ya deliller bu, tutturmuş delil. Murat bunu yapmış. Ben şunu anlamıyorum kardeşim, siz hatırlamıyor musunuz? Ömer Yel'in size karşı bu düşmanlığının nedeni ne?
Bilmiyorum ki.
Yani Rukiye ne anlatıyor onunla ya da önceden ne kadar tanışıyorlar?
Ya benim bildiğim bu aileyi komple tanıyan birisinin bana söylediği, onların 30 yıla var, Rukiye'nin çocukluğunu biliyor Ömer Yel.
Ya bence de biliyor, özür dilerim ama insan bir insanı bu kadar Ferhat Şirin aşkıyla yanıp tutuşsa bile, katil olduğunu bile bile öyle diyor, katilse bile diyor, ben diyor savunurum yatağıma sokarım diyor yani. Böyle bir şey var mı? İnsan bu ekranda gördüğü, beyefendi size de sorayım, akrabasısınız, bana yanıt vermek zorunda değilsiniz. İnsan televizyonda gördüğü bir insanı yani sırf işte bakıma muhtaç ailesi abileri sahip çıkmıyor diye eve götürür mü? Götürür mü ya? Allah aşkına lütfen götürür mü? İnsan niye evine götürür sokar o insanı? Neden? Neden? Niçin? Önceden tanıyor olmanız lazım. Önceden tanıyor olmanız lazım. Üzerindeki swap izlerini lütfen biri bize açıklasın.
Madem Murat öldürdü, beni niye yani arıyor şeyler, adamlar?
Açıklasın yani. Evet, gizli
Beni niye arıyor yani?
Ya şimdi o az önceki söylediğinizden yola çıkalım Didem Hanım.
Beni niye takip ediyor?
Hani yatağın ortası neden kan?
Aa, yeter artık.
Bakın ben gösteriyorum size. Kendi uzmanlık alanıyla alakalı.
Tamam.
Şimdi bu adam burada. Yatakta burası ya. Adam burada vurulursa nereye düştü? Kafa nerede? Tam ortada.
Yatağın ortasında.
Kan boşalıyor.
Evet.
4 saatte dedik geçen gün.
Evet, yani
Kan boşalıyor. Sonra bu adam getirilip buraya konuluyor yastığa. Ve o yüzden de yastıkta hiç kan yok.
taşınıyor. Kan yok, evet.
Kan hiç yok orada.
Ve taşıma işleminde içeriye katlanmış olarak konulan, sonra Rukiye'nin üstüne Verilen battaniye var ya, katlanılmış, yasaklamayı unuttular ya da onu katlayıp koyunca kimse görmeyecek zannettiler.
2 dakika içinde geldiğini söylüyor odaya.
O battaniyeyle de destek aldılar.
Olay saat 8.30-9'da olduğunu söylemedi mi Rukiye her zaman?
Evet, evet.
Çok daha önce olmuş.
Sen niye 11'e kadar aramıyorsun insanları?
Evet.
Evet.
Ne yaptın o saat aralığında?
Yani.
Bana bunun cevabını versinler.
Ve
O kadar saat aralığında sen ne halt yedin?
O sırada kan boşalıyor yatağın ortasına.
Evet.
Ve 2 dakika sonra geldim.
Evet, Rukiye orada.
Kafası yastıktaydı diyor. O aradaki 3 saatlik zaman diliminde ne oldu?
İlk aramanın saati belli hocam. 22.40, 45 mi? Öyle bir şeydi. 11'e çeyrek kala. Olayın üzerinde 2 saat geçmiş.
Şimdi Allah aşkına silah sesine uyanmayan kızım. Şimdi silah kullananlar bilir. Şeydesiniz, dağdasınız, yankı yapar, bilmem ne yapar.
Hem de nasıl?
Çocuk 4 yaşında, Orhan Bey siz bilirsiniz.
Hem de nasıl? Hem de nasıl?
Geceleyin bir ses dört mislisi fazla gider.
Hadi karanlıktı bilmem ne ki öyle değil. Tutanaklarda var. Dolunay ve her yer aydınlık deniyor. Silah sesine uyanmayan kızım diyor, benim ağıtımı uyandı diyor. Silah sesinden de daha fazla ağıt yakmış Rukiye. Daha yer gök inlemiş. Bunun üzerinden Nur Sultan da öyle.
Sabır diyorum, başka bir şey demiyorum yani gerçekten.
Öyle yani, öyle uyanmış yani. Gerçekten o kadar çok çelişki var ki bir yandan şu anda soruşturma devam ediyor. Şu anda ne yapıyormuş? Yayını ve burayı terk etmeye karar vermiş. El sallıyor. Evet, son...
Bağırıyor, bağırıyor. Ömer Yel bağırıyor.
Ne diyorlar, ne diyorlar, ne diyorlar?
dava açacaklarmış kanala.
Dava, açsınlar davayı, açsınlar.
Açın, açın, açın.
Ben soru soruyorum sadece.
Elinden geleni ardına koymasın.
Delili soruyorum. Bana diyor ki yok efendim işte yasaklı madde ekti. Yasaklı madde ektiyse git orada şey yap.
Çünkü izleyicilerimiz de bakın manipüle ediyor burada.
Şikayetçi ol.
Ömer Bey, onu da bir cevaplayalım Didem Hanım. Ne kadar diyor yoğunlukta swap çıkmış. Ben şimdi bir atış yaptığım zaman gelecek olan swap bellidir. Zaten açıklıyor.
Aynen.
3 atış yaptığım zaman gelecek olan swap yoğunluğu farklıdır. Bir atış yapmış, ne kadar bir yoğunluk lazım bilimsel olarak? Açıkla diyorum bilim adamımıza. Yok, açıklayamaz.
Peki tetiği Rukiye'nin çekme ihtimali?
Bence yüksek. Burada en ufak şeyde, sinirde
İsmail mi o mu?
Hayır efendim, tetiği İsmail çekmiş.
insanlara saldırıyor Didem Hanım.
Aha.
Bakın en küçük şeyde
İsmail'in sağ tarafındaymış.
Peki İsmail tetiği çektiyse Rukiye'yi...
yanındaysa, sağındaysa, eğer sağlak ya da solak bilmiyoruz.
Sağ tarafındaymış. Sağındaymış. Sağındaymış.
Sağındaysa üzerine bir miktar sıçrar. Ama ne diyor orada? Sağ tarafındaydı diyor.
Evet.
Rukiye'nin sağ tarafındaysa kusura bakmasınlar, tetiği o zaman Rukiye çekti.
Veya ikinci sefer patlatmış
Rukiye'nin
Ya da ikinci sefer
olabilir.
şurada şöyle bir söylemi daha vardı.
patlattı.
Hatırlıyor musunuz bilmiyorum hocam.
Geleceğim Murat sana. Hı.
Belki katil kocayı vurduktan sonra bir de bir daha ateş etti, kim biliyor? Belki bir de Rukiye'ye ateş ettirdi konuşmasın diye.
Aynen.
Ateş edersen et, etmesen seni de vururum gibi bir telkinde bulundu.
Orada iki tane şey vardı değil mi? İki kartuş.
İki tane kovan bulunuyor.
İki kartuş var.
Didem Hanım,
İki kartuş.
Biri yatağın yanında, biri dışarıda.
o eşofmanlı halimi siz gördünüz değil mi?
Atış yapıldığı dedikleri yerde.
Nasıl?
Eşofmanlı halimi gördünüz.
Gördüm.
Hava sıcaktı bakın. Ben açtığım zaman, özür dilerim yani komple açmıştım, atlet vardı.
Evet.
Sıcaktı hava. Sabah da olsa sıcaktı.
Hı hı.
Bu adamın montu buraya kadardı. Bakın.
İçinde bir şey mi? Üzerinde bir şey mi saklıyordu?
İki tane gömlek üstü. Yani bana anlatılan şu, şurada durduğu zaman burada diyorlar bunun bir şey var.
Fikriniz ne yani? Evet. Ha, bir şey saklıyor.
Normal otur, evet silah vardı diyorlar.
Ha.
Yani tabanca olma ihtimali çok yüksek diyorlar. Böyle oturduğu için buraya koymuştur diyor.
Yüksek bir ihtimal diyor. Yani o montu gizlemek amaçlı diyor.
Ya ben her şeyi anladım da Ömer Yel'in bu kadar kendisini niye ortaya attığını anlamadım ya.
Ömer Yel paranın peşinde.
Neye? Rukiye'nin parası yok ki.
Rukiye'nin parası nasıl yok? O 250 milyar alınsaydı bir yerden bu o parayı bir şekilde alacaktı.
Abi, şimdi Ömer Yel'le akrabalarının ne oldu? Gittiler değil mi? Valla Silifke'ye doğru gitsinler.
Bir sıkışınca yaptıkları bu.
Bir an önce inşallah gereken soruşturmada bir an önce sonuçları.
İnşallah yani. Zaten bekliyorlar orada.
Bütün Türkiye çünkü. Ben şu anki Silifke Cumhuriyet Başsavcısına sesleniyorum. Sayın Başsavcım, soruşturma savcısına da sesleniyorum. Sayın Savcım. Herkes bu olaya kilitlenmiş durumda. Dolayısıyla birçok insan da size bu olayı soruyordur eminim. Çünkü daha önceki savcılarımız, başsavcılarımız herkesin kendisine bu olayı sorduğunu söylüyor. Yakın çevresinde bile herkes soruyor. Bana siyasetçiler bile herkes soruyorlar.
Evet.
Yani sormayan yok yani. Dolayısıyla Türkiye'ye mal olmuş bu meselenin bir an önce aydınlığa kavuşması gerekiyor. Çünkü herkesi zan altında bırakıyorlar. Yargıyı zan altında bırakıyorlar. Jandarmayı zan altında bırakıyorlar.
Beni zan altında bırakıyorlar.
Alınan sizi bilmem doğruyu söylüyor musunuz, söylemiyor musunuz, ona yargı karar verecek ama ifadenizi aldığı için yargıyı zan altında bırakıyorlar.
Aynen. Aynen.
Dolayısıyla herkesi zan altında bırakıyorlar. Dolayısıyla bu bir anlamda Silifke Cumhuriyet Başsavcısının boynunun borcu bir şekilde çözülecek bu mesele yani.
Aynen.